Herkese yeni bir Sims 3 University Life bölümünden merhabalar. Minik seriden zaman buldukça, daha doğrusu minik seriden mi diyeyim, University Life'tan mı zaman buldukça, şöyle diyeyim, University Life'tan zaman buldukça minik seriyi, minik seriden zaman buldukça da University Life'ı çekiyorum. University Life umduğumdan daha kısa bir seri olacak muhtemelen çünkü Island Paradise artık çıktı, çıkacak yani. Ona geçiş yapacağız. O yüzden artık üniversiteden mezun olmanın vakti gelmiştir bence. Bu arada aranızdan biri demiş ki Marco teknolojideki en önemli şey handy'ymiş. Ben de onu bilmiyordum. O yüzden Marco'nun handy'sine abanacağız. Ne oluyor la? Abi öğrenci evine hırsız mı girer ya? El insaf be. Nerede? Vallahi geliyor. El insaf. Öğrenci bu çocuklar ya. Gerçi öğrencilere neler yapılmıyor değil mi? Değil mi? Vay anası arkada. Ay hırsız şeyimiz de yok. Ha, hayır. Ne çaldı o?
Love to love Wevorg.
Pisliğe bakar mısınız? Bir de öğrenci ha. Kaçma lan. Ha. Pislik. Görüyor musunuz? Ben bu evin şeyi vardır diye inanmıyorum. Call police. Polisi arayacağız da ne olacak? Sanki şey yapılacak. Anasını satayım. Gitti, görüyor musun? Orada benim muhtemelen laptopum falan vardı yani. Ne olduğunu da bilmiyorum tam olarak. Oh my god. İnanamıyorum. Yani Marco polisi bile arama şeyinde bulunmadı, farkında mısınız? Umurunda değil yani. Ayıptır ya. Neyse artık. Neyse Marco'cum sen bunu bir temizle. Senin bir şeyine bakalım. Traumatic Trauma 402. Bugün Tuesday. Saat 4'te. Tam o zaman sana handy şey yapabiliriz, çalışabiliriz, çalıştırabiliriz. Handy'yi de şöyle çalışabilirsin. Mesela Tinker yap buna yani. Zaten dandirik bir şey bu. Bu evde de hiçbir şey değiştirmeye niyetim yok. Dandik bir ev zaten. Ay bütün sinirlerim şey oldu ha. 5 saat sonra dersimiz var Lara'yla. Marco'da kaç saatimiz var? 9 saat. Pif. Marco gördüğünüz gibi hiç böyle şeyde değil yani. Donla da çalışırım. Donumda kalp olsa da çalışırım. Çalışırım.
Aferin Marco. Şimdi bizim becerimiz yüzde kaç acaba? 2. Ay iğrençmiş. Ben bilseydim handy olduğunu daha önceden de yapmaya çalışırdık bunu yani. Tamam, bu arada Lara gitsin. Bir üstündekileri çıkar. Ne alaka, üstündekileri çıkarsın diyecektim. Şey yapsın işte. Kıyafetleri toplasın anacığım. Allah'ım ya Rabbim. Robert'la hala aramız iyi. Hocamızla aramız iyi değil. Siz birçoğunuz istemediniz bunu ama başka çaremiz yok gençler. Bu benim profesörüm değil ki artık be. Bir saniye, yanlış kadın arıyordum. Arama onu Lara.
Juhi, Mexico Frishki.
Allah'ım aradı hala. Suratını kapat. Heh. Bu kadını arayalım.
Frishnia, Omnakachimda.
Neydi bunun adı? Denise Frink.
Lord Gazana, Moscovi, Bagling.
Denise Frink tabii bizle ilgilenecek mi, o da bir problem. Problem yani. Kadının saat dersi yok mu ya? Seninle mi uğraşacak? Text atayım bari. Send friendly text.
Garb Skazi, Mesko, Plazanabadi.
Bu arada Marco. Bu arada bütün karakterlerimiz sarışın olması tesadüf mü acaba ya?
Versaz, Neftobiva. Demadubi Guba, Mesco Beta, Usabada.
Allah Allah. Sarışınlara karşı gizli bir şeyim mi var nedir? Gizli bir sevgim mi var ne? Evet, gördüğünüz gibi kadına her yönden saldırı açmış bulunmaktayım.
Bug, Marty Nurba.
Burada Marco ile aramız o kadar kötü ki.
Talurg, Akifomnia.
Yani birbirimizin varlığından haberimiz var o kadar.
<laughs> Zarpsa.
Siz de aranızdan birçoğu Marco ile Lara'yı bir arada görmek istediniz. Güzel oldu. Güzel oldu. Bu arada bir adet Evil Gnome'umuz vardı bizim. Şuralarda geziyor. Ben nereye koymuştum ki acaba?
Dazi, Makenda Bois, and Iftub.
Anam, Evil Gnome kayboldu ya da üst kattaydı. What?
Mesko Gut.
Burada değil miydi o? Evil Gnome kayıplara karışmış arkadaşlar. Üzgünüm. Geçmiş olsun. Vallahi geçmiş olsun. Bileydim gözümün önünde tutardım. Ben ne bileyim. Ne okuyor? Read G-Pod. Okay. Sen onu okuyacağına ne yap biliyor musun? Listen to Tabcast. Handiness Tabcast. Çünkü bu Multitab 6000'in en güzel taraflarından biri kulağında bir şey varken, yani onu bir yandan dinliyorken bir yandan mesela evi temizleyebiliyor olması ve daha hızlı öğreniyor. Bir çeşit hile gibi ama değil. Bu arada Lara'nın arabası mı var ya? Lara'nın arabası nereden çıktı ya? Burada Lara'nın coolluğuna bakar mısınız? Ne kadar güzel giyiniyor. Yavrum benim be.
Wale, Larsflinim, Gasha.
Aha. Dersi görebiliyoruz galiba. Yes.
Episo, Dewey.
Koş derse gir.
Neebs, yes, Neebs.
Bu derste kadını tavladık tavladık.
Fleen, Fuba.
Bu arada hala Lara'nın çizdiği şey duruyor arkada ha.
Brib, Glavi Glarnvoom, Yebu.
Kadın
Kimba.
Nerd'lükte 3 level alarak bitirmiş.
Kenny Flopsame. Fadish Chubin.
İlginç. Biz şu anda profesörden daha iyi durumdayız.
Alju. Flimazava.
Uyuma lan.
Bula.
Uyu diye mi gönderdik seni?
Oops, oops, oops.
Düdüğe bak. Kadını dinle.
Tharg Benize. Ni Vimpa Babozine.
Bir maktı mı?
Bami.
Bu kim ya?
Boule. Fearful Samba. Baduga.
Çocuğum dersini dinlesene. Ben anlamadım. Lara otur. Ve dersini dinle çocuğum.
<laughs>
O kim ya? Ya bismillah. Bir sakin olun. Kadın niye dinlemiyorsun anlamadım ki. İyi o zaman gel burada bir şeyler söyle. Madem dersi dinlemeyeceksin o zaman sana ders yaratacağız. Bak ne güzel Robert'a bak. Robert burada oturmuş. Ne güzel ders diyor. Bak adam el kaldırıyor burada. Kaç yaşına gelmiş anasını satayım. Bak bak adam dedim böyle olur. Senin gibi düdük gibi orada durmaz. Hayret bir şey. Allah'ım yarabbim ya. Karı uyumaya gelmiş derse ya. Daha neler. Bu derste bir hata var ama. <laughs> Bu Eddie demin elini kaldırıyordu. Ve sonra uykuya daldı, ben anlamadım. Bak şu yaşlı adam bile. Kadın yalnız kaçtı resmen dersten ki. Sen dur bakayım, uçma da bir yere. Yo direkt kaçıyor şu anda. İnanamıyorum. Derste bu kadar etkisiz olduğumuzu bilseydik gelmezdik yani. Hiçbir şey yapmadınız. Bu ne ya? Madeline. No thanks. Artık sana ihtiyacım yok. Bu arada finallere 10 gün kaldı. Marco da sınavına gidiyor şu anda. Hadi bakalım Marco. Ama sınavına diyorum, dersine gidiyor. O sırada madem bu kadın beni sallamıyor, ben bu kadını dışarı davet ederim arkadaş.
Sean Blarney.
5 saat mi?
Second to be ba.
Tamam. Herhalde başka bir dersi daha var. Ne yapacağız şimdi? <laughs> O zaman sen al bunu. Bir şeyler çiz. Ne yapan? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Çalış. Marco gördüğünüz gibi çalışmaya zaten dünden razı yavrum benim. Tuvaleti kullanabiliriz. Banyo yapabilir. Ondan sonra da sen şu kızla bir aranı yapamadın Marco'ya. Allah seni ne yapsın ya. Ne güzel planlarım vardı bu kızla ilgili benim ya. Yine bunlar beyin çalışıyor galiba dışarıda. Hangi dersti bu ya? Salı günü. Technology Class Activity.
Güzel bir ders olsa gerek. Bu ne? Bill. Anam, şey mi ödememiz gerekiyor bizim? Neyse artık idare edeceksiniz. Bug olmuş. Aa, bug olmuş. Marco'cum ne yapıyorsun yavrum? Marco? Bu şeyi de anlayamıyorum. Ha. Bunları böyle cebinden çıkarıyorlar falan. Bunu nerene sokabilirsin ki yani en fazla? <laughs> Yani. Tuhaf. Bak şimdi. Merak ettiğim bir konu daha var. Neden şuradaki şeyi bu tarafa doğru alıp tekrar burada çalışmaya başlıyorsunuz? Bilemiyorum. 5 saat geçtim bu arada ya. 5 saat geçtiyse hocama yazacağım. Bakalım.
Herza.
Geçmiş.
Jarpla. Oh! Dagdo. Pazep.
Bir deneyelim. Yemez ama. Bence. Bu ne? Sorority. Three from sorority. Ladies only. Okay. Şey diyor, hocam sizi şeye çağırıyorum.
<laughs> Procty.
Uuu. Randevumu kabul etti.
Pablo.
Gelsin ekstra krediler. Hadi Lara çabuk. Keşke çişimizi yapsa. Sen bu arabayı nereden buldun ya? Lara, bir de Lara'nın tercih ettiği araba. Yani birden çok araban mı var? Bizim bilmediğimiz. Hani bokunu çıkarmayalım. Burada Marco eve gidiyor sanırsam. Eve gitsin, ona da bir randevu patlatacağız inşallah. Hı, geldi bizimki. Ya da gidiyor bizimki, bilemedim.
Close it, Niffy.
Merhaba. Hocam. Kadına hocam da denmez şimdi.
Kluza.
Sen kimin arkasından yaptın onu? Niye eve gitmek istiyorsun?
Oh, Redishay! Misa!
Abi ne oluyor? Gitmesenize. Allah Allah. I'm thinking of leaving soon. Hiçbir şey yapmadık ki. Allah'ım inanılmaz bir şey. Hiçbir şey yapamadık. Ayıptır. Neyse ben o zaman size şöyle yapayım. Texting. And sen secret admirer. Admirer. Bu Lara'nın mükemmel çizimlerinden değil miydi ya?
<laughs> I glove.
Siz anca telefonda konuşun anasını satayım. Nasıl bir sistemse. Bu da öyle. Allah'ım ne asosyal karakterler yaratmışım ben ya.
Navi. Yeah.
Bunda bunun arası da tutmadı Marco ile şeyin sanırım.
What big abadoo.
Yani 20 saat konuşuyorlar ve hiçbir manası olmuyor.
Kinsasi?
Agobi.
Halbuki bu kız da nerd'tü sanki.
Lagdazi.
Neyse bir çağır bakalım. Belki gelir vampir o.
Brownie. Love.
Afipsi, Billa, Zarda Chaka Blah.
Bir yemek yaparsın. Bir yemek yap. Ne yap mesela? Tofu dog yap. Tofi seviyor. Tofi. Tofi diye bir şeker vardı lan.
Maybe Lorb.
Çok güzeldi.
Plesta. Domiska.
Uzun zamandır şeker yemiyorum.
Mazabada.
<laughs> Şeker.
Purple Zorn.
Marco move. Kız çişe girecek. Marco.
Da.
Ne?
Sanaz.
Hala konuşuyor bunlar telefonda. Oh my goodness.
<laughs> Slurgana.
Slurkana. Tatlım, bu konuşmalar bir yere varacak mı?
Car Munafis Zard, Bigan.
Hay abi tipi de yok ki. <laughs>
<laughs> Nilo.
Chevel Ipsy. Zoma. Chevel Wago.
Abi bir de telefon konuşmaları da uzun, gereksiz uzun sürüyor yani. Ha, receive aa bize text atıyor lan. Text atıyor. Don't you think it's too late? What? Ulan vampirsin sen be. Allah Allah, bu oyunda çok tuhaf şeyler oluyor. Vampir bana gecenin 12'sinde biraz geç olmadı mı konuşmak için dedi. Vampir. Vampir. Come on. Bu kız vampir. Evet vampir abi. Gayet vampir. Aha aşklı bir şey, aşklı aşklı bir şeyler aldın sen. Ne aldın?
Sashk. Pataj.
Ne?
Upa Splurja.
Madeline. What? Ya da ben mi yolladım acaba aşklı zımbırı? Ay ben ne yapayım artık ya? Ne yapayım ya? Vallahi çabalıyorum burada yani. Artık yapacak bir şey yok diyorsun. İyi o zaman hadi git yat. Sen de yemek ye. Sonra git yat. Madem günü böyle bitirelim. Marco ile Lara'nın aşk hayatı da böyle boş işte. Yani çabalıyorum burada, deniyorum, oraya gidiyorum, buraya gidiyorum, yok. O zaman diyoruz ki bir sonraki bölümde umarım daha da heyecanlı, daha da süper bölümlerle karşınızda olacağız. Bir sonraki bölüme kadar yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Twitter, Facebook, Vine, VV üzerinden izlemeye devam edin. Özellikle Twitter'dan, oradan haberleşebiliyoruz çünkü rahatlıkla. Facebook sayfası da aynı şekilde özel mesajlara oradan cevap verebiliyorum. Bir sonraki bölüme kadar önerilerinizi açığım, ne yapmamı istediğinize dair tekrardan söylüyorum. O yüzden bir sonraki bölüme kadar herkese iyi oyunlar.